Herkese merhaba arkadaşlar. Yani arkadaşlar derken seyredenlerden değil, belki de gerçek arkadaşlarım da izliyordur şu anda videoyu. Bir de İngilizce de söyleyeceğim. Hello friends. Today I will tell something. As you know, in the end of this year we will do a rewind and we will pick which thing would you like the most to us do this week. We have something about Fortnite, the man behind the slaughter, me sing Never Gonna Give You Up. <laughs> I don't know how I will do that. Sans, five something other, or six crash tests. For now, only someone answered, and it was Deniz. Yani Deniz sadece bir tane seçmişti. O da Fortnite ile ilgili bir şey seçti. Durun, size bir listeyi göstereceğim. Hangisini en çok istediğinizi seçin, yorumlara da yazın. Bir de bunu söyleyeyim. Yarın ya da sonraki gün yazın en iyileri Demirmet Fortnite Gaming tabi videosu çekeceğiz. Lütfen hepsine gelmeyi unutmayın. Cevabınızı bekliyorum. Hangisini istiyoruz? Durun, video şimdi durdurun. En çok hangisini istediğinize bakın bir yorumlara yazın.